Arkadaşlar, benim ismim Kerimcan Bedirhan. Bu kardeşim Rabia Bedirhan. Ben 4 yaşındayım. Kardeşim 2 yaşında. Bu bizim yeni kanalımız. Kanalımızda eğlenceli videolar bulabilirsiniz. Biz kanalımızda aktiviteler yapıyor. Yeni oyuncaklar açıyor. Yeni yerleri geziyor, görüyor. Ve sizlerle paylaşıyoruz. Sizler gün yeni eğlenceli videolar hazırlayacağım. Seni her videomda eğlendireceğim. Ben de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi sakın unutma. İstersen videolarımı arkadaşlarına paylaşabilirsin. Siz de fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Önümüzdeki seride gelecek videolar. Size çok eğlenceli videolar hazırladık. Bu bizim yoruma açık videomuzdur. Siz de lütfen bu videomu izlemeden abone olmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.